Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, burası ben Arkadaşlar bakın, iki iki doğru yere koyacağız, bu
Bugün sizinle birlikte Azra anlat.
Şöyle bir oyun.
paraları alacağız.
Evet, şimdi ne yapacağız anlatalım. Şimdi ben bu aşağıda dizeceğim.
Arkadaşlar bakın. Mesela
Şurayı karıştıracağız daha.
Mesela limonata burada, buraya koy.
Burayı da karıştıracağız.
Limonata buradadır aşağıda.
Mesela burada kola var.
Evet.
Kim bu kolayı bunun olduğu yere getirirse ya da bunun bunu fark etmez.
Mesela limonata diyelim ki fontan yerinde.
Evet.
Şu an fan, oraya koymamız lazım.
Evet.
Kola burada, kolayı buraya.
Bu aşağıdaki içeceklere kim üstüne aynı içeceğe denk getirirse onun altındaki parayı da alır, kazanmış olur. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Evet, ben şimdi içecekleri değiştiriyorum ve başlıyoruz, tamam mı?
Herkesin bir hakkı var.
Bir hakkı var sadece.
Hadi bakalım.
Evet, kimden başlasın?
Evet, ben böyle paralar burada durmadığı için aşağıya koydum.
Kimden başlasın?
Böyle içecekleri dizdim, değiştirdim.
Taş kağıt makas.
Çocuklar görmedi. Şimdi bakalım üst tarafa hanginiz doğru olan yere koyacaksınız.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Evet.
Taş kağıt makas.
Taş.
Taş kağıt makas.
Bir de bir tane al.
Hayır, üç tane yapacağız.
Hayır ya, bir tane.
Hadi bakalım.
Ee, hmm. Burada var mı?
Ortada işte. Sen gördün mü?
Yanlış mı?
Hepsini mi doğru e, yapana şey yapalım yoksa biri bile yeterli mi? Nasıl yapalım?
Hepsi doğru olsun ama parayı yine de koyalım.
<laughs> Dur şu an bak, ne yapıyorsun? Bakacak mı?
Hayır hayır.
Baktın artık.
Hayır bakmadım. Hiçbirinin yerini ezberleyemem.
Tamam, biri bile doğru olursa kazanmış oluyorsun. Evet, şu an kaç tanesi doğru? Ee, bir, iki, üç tanesi doğru şu an. Gel bakabilirsin. Azra sen sakın bakma.
Hangisi? Hmm. Gerçekten. Altı. Altı.
Bakalım beşini de kim yapacak?
Ya niye bakıyor?
Baksın Azra. İşte onun için yeniden yapacağız.
Ha, hayır, sadece parayı gördüm.
Yok yok tamam, senin için yeniden yapacağız. Çünkü bu üçünü buldu ya.
Zaten parayı gördüm, içerik görmedim.
Koyarım.
Nasıl?
Pa- parayı gördüm, içerik görmedim ben.
Tamam, al bakalım İskender, hangilerini yaptın?
Bak bunu yaptım, bunu yaptım.
Fanta.
Bir de bu.
Evet. Evet. Şuralarda bak cips dökmüşsünüz.
Evet.
Diğer videoya.
Evet. Şimdi İskender üç tane buldu.
Evet, şimdi onu geri koyacağız.
Tamam mı? Şimdi bir turda Azra oynayacak. Ondan sonra beşini de bakalım kim yapacak. Tamam mı? Doğru yere.
Karıştırabilir miyim?
Sen geç yerine, ben yapacağım şimdi. Sıra Azra'da.
Tamam, abim doğru yapsa ben de doğru yapacağım sonra.
Tamam. İskender geç yerine. Şimdi ben bunları değiştireyim yine. Tamam mı? Evet, biz şimdi ikinci tura geçtik. Bakalım Azra kaç tane tutturacak.
Böyle. Abi sen bakma. Şimdi buraya.
Azra'ya da bir hak verdik. Azra da oynayacak. Sonraki turda şey yapacağız. Ee, ben söyleyeceğim buradaki kaçı yanlış, kaçı doğru. Doğru yapana kadar e, sizi uyaracağım. Tamam mı?
Burada var mı? Burada.
Sen diz anneciğim. Var. Diz. Azra'nın da bir tane doğrusu var.
Hangi?
Gel bakalım.
Ben de bakabilir miyim?
Ay sen bakma.
Bakabiliriz çünkü değiştireceğim artık.
Hayır ama ben abimkine bak.
Değiştireceğim.
Aa, gerçekten bir tane doğrusu var. O da linç beş lira.
<laughs>
Ee, ne?
Şu.
Başka? Hangisini doğru?
Başka yok.
Hiçbiri doğru değil, bir tane.
Hmm.
<laughs> Ne oldu?
Ya.
<laughs> Neyse hadi.
Hadi bakalım.
Yok.
Neyse. Dur diye koyayım.
Hadi geçin, şimdi ben değiştireceğim. Hadi bakalım. Evet, şimdi beşini de tutturana kadar devam edeceğim, tamam mı?
Evet.
Ben yanlış diyeceğim.
Ben de.
İlk turu sadece e, göstermek için çektik. Şimdi Azra bakalım. Azra şu, biraz ortaya diz. Bak şuradan başlıyor, buradan bitiyor anneciğim.
Ha tamam. Buraya koyacağım bunu, buraya koyacağım. Bunu da şu şuraya koyacağım. Bunu da buraya koyacağım. Bunu da buraya.
Azra hepsi yanlış.
Nasıl? Bakayım.
Bakmak yok, bakmak yok, hayır.
Ya nasıl?
Bakmak yok, onu e, düzgünce koyana kadar
Devam et.
devam edeceğiz, evet.
Doğru mu?
İskender hepsi yanlış.
Ya. Şimdi
Ben biraz uzaktan alayım. Azra bir tanesi doğru.
dur bakayım.
Bakma, hayır. Diğer
Hadi. Ha, ne yapalım işte?
söyleyeyim mi hangisi doğru diye?
Söyle.
Hayır.
Söyle.
Tamam tamam, hayır hayır, söylemek olmaz.
Ya o zaman ne?
Dur bakalım.
Ha.
Zaten yapamazsanız bitireceğiz.
Ay dur. Bu yerine.
Bu da değil. Bunu bunun yerine.
İskender hepsi yanlış. Azra devam.
Şimdi şunu ortaya, onu da buraya, bunu bunu buraya, ay, bunu buraya, bunu buraya, bunu da buraya.
Biz böyle bitiremeyiz oyunu. Bak hepsi yanlış.
Kaç yanlış?
Bak ne diyeceğim. Ee, şimdi doğru yapacaksın ya. Ben o doğru olan içeceği söyleyeyim. O yerinde kalsın. Diğerlerini yapın, olur mu?
O.
Çünkü böyle bitmez. Yok artık. Ü- üç tanesi doğru.
Hepsi mi doğru? Hangileri?
Şu an ikisinin yerini değiştirirsem bitiyor.
Ya ama hangisi? Hangileri doğru?
Söylesem mi? A- Azra, Azra değiştirecek ama.
Ay! Evet söyle söyle söyle.
Ama diğer türlü benimkini söyle.
Tamam, bir tur yine oynayın. O zaman bu Az- abinin turu olsun. Tamam mı Azra? Sen diğer turda oyna.
Tamam.
O zaman şöyle yapalım. Ee, bu ikinizin turu olsun. Bir tur yine sen oyna, bir tur yine abi oynasın, olur mu? Şu an Azra değiştirsin o zaman.
Hangi?
Tamam mı? Bundan sonraki turu sana vereceğim. Sonra da Azra onunla da bitireceğiz.
Tamam.
Azra, kolayla e, limonatanın yerini değiştir.
Ha. Kola.
Evet. Şimdi hepsi doğru. İnip, inip bakabilirsiniz.
Ama üçünü ben tutturdum. Azra'dan çok benim doğrum var.
Evet.
Dur.
Şimdi
Aa, dur, doğru, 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 doğru.
evet.
Çünkü Azra senin iki doğrun var, benim üç doğrum var.
Tamam. Şimdiki turu İskender sana veriyorum. Sen yapacaksın. Tamam mı? Sonra Azra, sonra da bitireceğiz. Hadi bakalım. Azra geç. Evet, ben dizdim. Şöyle. Hepsini dizen parayı kapar.
Evet, şimdi sıra bende.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Hepsini ben mi yapacağım?
Evet, kim yapacak? Bu tur senin turun. Ben sana doğru yaptıklarını söyleyeceğim. Tamam mı Azra? Ne yapıyorsun orada?
<laughs> Yaptım.
Hı? Kalk kız.
<laughs>
Kaç?
Hmm, İskender hiçbiri doğru değil. Hmm, bakayım. Bir tane limonatan doğru.
<laughs> O zaman limonataya hiç dokunmayayım.
Hmm, bir tane soda doğru.
Ya limonata.
Limonata doğru, evet. Limonatayı değiştirmedin ki. Soda doğru şu anda. Sodayla limonata doğru yerde. Şey, Fanta'yı yerine koy. Evet, o da doğru yerde.
Fanta da mı? Aa.
Evet. Evet. Bu kadar.
Ha, şimdi bende sıra.
Bitirdim. Paraları alabilirsin.
E bende sıra şimdi.
Tamam, dur. Bakacak mısın sen de? Bak abi hepsini yaptı.
Yüzde yüz.
Tamam, al paralarını git, ben Azra'ya başka para koyarım.
Yok artık.
<laughs>
Tövbe yarabbim.
Yeter.
Evet, hadi bakalım. Bir tur kalıyor, o da Azra'nın turu. Evet, Azra için de dizdim yeniden.
Şimdi koyuyorum.
Şimdi Azra yapacak. Hadi bakalım.
Düşünsene tek tek.
<laughs>
Doğru mu?
Azra sadece limonata doğru. Limonataya dokunma. Diğerlerinin yerini değiştir. Azra. Azra hepsi doğru. <laughs> İyi bak.
Hadi.
Azra ikinci turda hepsini doğru yaptı. Bakar mısın?
Hemen mi?
Evet. <laughs> Azra hepsi doğru.
<laughs>
<laughs> Azra ikinci turda hepsini doğru yaptı.
Tebrik ederim.
<laughs>
Ben de birinci.
Azra. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ama ben de yaptım.
Ben yüzüne kaçıyorum.
Ne yapıyorsun? Azra seviniyor.
Ben de yaptım.
Bak şuraları hep cipsli yere dökmüşsünüz Azra.
Ben de sevineyim mi?
Her yeri cips yaptınız.
E, paralar alıp paraları alıp kaçıyorum.
Masaya koyalım. Evet, hadi bakalım.
Bugün
Abone
Kalk Azra.
arkadaşlar like atmayı, tintine basmayı, yorum yazmayı unutmayın.
olmayı, like atmayı, tintine basmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Paraları aldı, koşuyor Azra.
<laughs>
Hoşçakalın.